Buğday ektik, para yapmıyor. Arpa ektik, para yapmıyor. Hayvan yapıyoruz, para yapmıyor. Şimdi şu anda ayçiçeğine yöneldik. Yani biz de bunun pazarlaması, para yapmasını istiyoruz. Yani çiftçi mağdur olmamasını istiyoruz. Gübre çok pahalı. Gübreyi zamanında alamıyoruz. Ayçiçeği tohumu zamanında alamadık bu sene. Desteklemeli geldi. Geç kaldık. Yani kooperatiflerimiz bayağı yüksek fiyatlar. Çiftçiyi korlamıyor. Tarım Kredi Kooperatifi var. Örnek vereyim ben size. Çiftçiyi korlamıyor. Piyasa atıyorum 10 liraysa kooperatifimizde 10 bin lira. Hani biz istiyoruz ki piyasada 10 liraysa kooperatifimizde 9 lira olsun. Böyle bir şey yok.
Destekler yetersiz mi kalıyor? Destekler
Yetersiz, evet, yetersiz kalıyor. Bir de kooperatiflerimiz de bizim çiftçiye tam destek vermiyor. Yani zamanında gübre bulunmuyor. Zamanında tohum gelmiyor. Bolu Ovası olarak. Yani biz şimdi ayçiçeğine bayağı bir değer verdik, önem verdik. Hani çiftçi para kazansın dedik. Zaten patatesten para kazanamıyoruz. Mısırdan para kazanamıyoruz. Arpa buğday ona keza. Hayvancılık ona keza. Burası zaten soğuk bir bölge. Atıyorum senin 8 ayı normalde 7 ayı bir normal bir hava var yani. O da öbür günde hep soğuk, yağmur, kar. O açıdan biz çiftçiye destek verilmesi istiyoruz. Tüccar yetersiz geliyor. Yani malımızı pazarlayamıyoruz fazla bir şekilde. Yani tüccar ne kadar Trakya yöresinden gelen tüccarlar geliyor. Ama yeterli kadar malımızı değerlendiremiyoruz yani.
ne gibi bir tedbir alınması gerekiyor? Malı nasıl değerlendirerek satmanız?
Yani şimdi çiftçi, biz Adapazarı Trakya Birliği üyeydik. Aynı zamanda biz burada araba ücreti falan ödüyorduk. Biz bunu yetersiz gördük. Kendimiz burada tüccar olursa, yeterli kadar tüccar olursa biz burada kendi malımızı değerlendiririz yani.
Nasıl çekeceğiz bu tüccarı peki? Bir fikriniz var mı?
Var. Trakya genelde bu Trakya Birlik, Trakya tarafında çok büyük tüccarlar var. Yani bizim bunların buraya Bolu'ya gelmesini istiyoruz. Malımızı burada değerlendirmesini, pazarlamasını istiyoruz.
Sizin haricinizde başka nerelerde ekiliyor Bolu haricinde?
Bolu Göynük'te ekiliyor.
En kaliteli ürün hangi ilçeden ya da merkezden çıkıyor? Yani kalitesi nedir?
Şu anda Sazak içinde. Bolu.
Kalite olarak da mı daha iyi olur?
Evet, evet, evet. Yani şimdi üç çeşit ayçiçeği var. Bize peynir bizim yöremizde çok su olmadığı için fazla peynir suyu seviyor. Biz çer çekiyoruz.
Kalitesi eğer diğer illerdekinden daha düşükse acaba tüccarı çekmemesinin sebebi bu olabilir mi?
Yani yeni ektiğimiz için biz daha şimdi hani tüccar pek burada bizim hani ayçiçeği ektiğimizi bilmiyor fazla bir şekilde. Bu açıdan hani Bolu olarak duyurması istiyoruz yani.
Yani bir reklam eksiğimiz var diyorsunuz.
Evet, evet.
Biz de az bir miktar bu ayçiçeğinden ekiyoruz. Bir 9'da kargada bir şey. Ama gerisine buğday ekiyoruz, arpa. Ondan sonra hayvanı ota döndürüyoruz. Çoğunlukla ot.
Yani ektiğinizi ot yapıyorsunuz, boşa mı gidiyor?
Yapıyoruz yani bir para kazanamıyoruz.
Peki beklentiniz ne? Ne istiyorsunuz? Hükümete buradan destekler yeterli mi değil mi?
Süt veriyoruz. Sütü devlet 17.150 lira veriyor. Sütçüler bizden alıyor 15.000 liraya. Artı kesintilerle düşüyor 14,5 liraya. Oradan da para kazanamıyoruz.
Yani 17'ye ürettiğiniz sütü 15.
17.150 lira devlet diyor ki 17.150 liradan alacaksın diyor. Ama süt toplayıcılar 15 liraya, 15,5'a, 17'ye hatta 8.150'ye dahi alan var.
Yani desteklerle satış arasında bir şey var.
Devletin verdiği parayı vermiyor diyorum yani. Bunlara çok iyi kontrol edilmesi lazım. Yani alanlar nasıl yapıyor ben anlayamadım yani sütü.
Denetimsizlik mi var?
Denetimsizlik var. Evet.
Tabii ben de reçberliğiyle uğraşıyorum da mesela 6 dekar patates ektik bu sene. 6 torba gübre altına attık 6 bin lira. 6 da üstüne atıyoruz onun. 1000 liradan 6 da o 12 bin lira. Tohum alıyorsun 10 liradan, patates satıyorsun 5 liradan. Ne bileyim arpa buğday ektiğin zaman da buna gübre atmasan olmuyor artık, toprak yoruldu. Gübre fiyatları çok pahalı. Mazot 45-46 lirayı buldu. Yani ne bileyim ben değilim ki ufak reçberim, 60 dönüm yer işliyorum. Benim 40 dönüm yerim şeyim var, tapulu yerim var. Bize mazot gübre desteklemesi veriliyor.
Emin Sezer, Göynük, Boyacılar Köyü'ndeyim. Ne ekiyoruz dediğin zaman bizde kırsal alan arpa, buğday, ayçiçeği sezon olarak onları ekeriz biz.
Peki memnun musunuz tarımsal faaliyetlerinizden, kazancınızdan?
Vallahi mücadele ediyoruz. Memnunuz derken karnımızı doyururuz desem yeri var. <laughs>
Destekler yetiyor mu, yetmiyor mu?
Ya destekler haliyle iyi bir şey ama yeterli değil bence. Destek yerine üretimin yaptığımız şeyin bedeli olsa bundan daha iyi olur gibi geliyor bana.
Ne yapılmalı sizce? Nasıl bir önlem alınmalı? Çözüm bulunmalı?
Mesela ne yapılması gerekir derken buğday ektiğimiz zaman buğdayı destekleme olacağını, buğdayın fiyatı belirlense bundan iyi olur. Ben şunu söylerim. Eğer ben buğday ekip kaldırdığım zaman 20 liraya mal ediyorsam sizden alırsam 19 liraya alıyorum. <laughs> Kar burada yani. Ne demek istediğimi anladınız yani.
Ziraat Odası Yönetim Kurulu üyesi. Arızlar Köyü'ndenim. Reçberlikle uğraşıyorum. Emekliyim kendim, önce onu söyleyeyim. Şu anda emekli olunca ziraatla uğraşıyorum. Babadan kalma tarlalarım var.
Sizin beklentileriniz nelerdir?
Beklentilerimiz şu. Destekler yeterli değil. Tarımsal destekleri artı geç ödeniyor. Geç ödeniyor. Bir sene önce sattığımız mesela ayçiçeğinin desteğini de hala alamadık şu anda. Buğdayınkini aldık. Ayçiçeğininkini, sertifikalı tohum şeylerini alamadık. İşte bunlardan muzdaribiz yani şey olarak. Bunların desteklenmesi bir an önce çıkması gerekiyor.